Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X oynayacağız. Zengin hesap. Size şifresini falan göstereceğim. Hemen şimdi videomuza geçelim. Açılsın, zaten çabucak açılıyor.
Sonra en önemli malzeme serpilen çiçek tozu. Bundan ne kadar koyacağız?
Arkadaşlar aşağıdan abone olup ve like atarsanız çok sevinirim. Ve yorum yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Şimdi neydi onun adı? Yorum, yorum neden? Ne oldu lan? Uzay gemi. Oha oha oha, uzaydan geliyor lan. Sesi kıs. Ay. Arkadaşlar sesini kıstım. Bak hesaba bakın arka, uçabiliyorsunuz. Bu, bu şey var, uçabiliyorsunuz. Şöyle eşyaları göstereyim. Araçlarımızdan var. Kostüm falan, kıyafetleri göstereyim. Yüzlerden var. Bunlar lol bebek var kızlar için. Şunu şuraya koy. Böyle saçlar var. Şunlar var. Uçmalı, kaymalı, kaymalık şeyler. Altlardan var böyle. Ben şu yapacağım, dur bekle. Hızlı kay yapayım üstümü de. Aa, bu değil, bu değil. Heh, bu arkadaşlar. Çok güzel bu. Böyle altlar var. Şapkalar da böyle. Hızlı kayın kafalığını giymeyeceğim. Ayakkabısını giymek istiyorum ya. Şu kıyafetin oyun zırhı, mor oyun zırhı var. Arkadaşlar böyle altlar var. İki dakika şuna şöyle böyle şeyler var. Çok güzelmiş lan. Bu benim normal P K X hesabımda vardı. Neyse. Gözlükler. Pek yok ama bazı şeyler arkadaşlar. Hesap çok zengin. Ben bunun arkasına ne taksam?
Hareketinin iyi olduğunu göstereceğim.
Yeni kelebek şeyi varmış. Yeni değil o arkadaşlar. Öyle gösteriyor.
Tamam. Kıyafetimizi bir yere kaydedelim. Şu kıyafet. Ya bu ne lan? Tamam arkadaşlar, hızlı kay kıyafetimiz bu. Ya mor oyun zırhı bir şey. Lan. Ne oldu buna? Dur ya, bir şey oldu. Hatta dur bir şeye bakayım.
Alıştırma mı? İki büyük yumurta ve harika diyar balı aşağı yukarı salla ve tavşan gibi sıçra. Bunlar benim basit tarifimin adımları. Ne yapacağımı biliyorum.
Böyle kıyafetler var arkadaşlar. Azıcık susuyorum ama sıkıntı bende galiba. Susuyorum ya. Biraz sustum. Birazdan evi göstereceğim. Şu kostümü bir şey yapmaya çalışıyorum. Ne koyacağım ben bunun arkasına? Nasıl bir roket lan o? Bu ne lan? Şöyle bir şey koyalım arkasına. Bilmiyorum, bu kayıyordu ama neyse. Biz şimdi evi en çok merak ediyorsunuz. Ben düzenledim. Arkadaşlar girelim. Arkadaşlar ev de güzel. Birazdan her şeyi göstereyim. Şifresini de göstereceğim. Böyle yaptım. Aa, bizim pet uçuyor. Ya şuradan girilmez. Ben böyle, burası gizli odamız, o benim bana bana göre burası gizli oda. Bilgisayar falan filan. Böyle. Ben bu banyo şeyini koyacaktım. La unuttum. Evi düzenleyeceğim. Şuraya arkadaşlar küvet koyacaktım. Unuttum. Küvet nereye koyacaktım? Heh.
Anne Gül, sarmaşıklar için gerçekten üzgünüm. Özellikle de böyle özel bir günde.
Tamam. Yaptım arkadaşlar. Üst katını da size böyle komple göstereyim her tarafı. Yüzebiliyoruz. Böyle bir şeyler yaptım. Pek ev eşyası yoktu ama ben birazcık kullandığım için azaldı. Kupamız var. Ee, şu neymiş adı lan? Simge Pro'nun uyuma yeri. Yap. Buraya bir şey dolduracağım yakında.
Için sorun olacağını sanmam.
Böyle burada süpürgemiz var. Ev güzel. Mutfak. Mutfağa pek bir şey ekleyemedim. Burada televizyon var. İzlersin.
Yapmak çok işime yaradı. Bugün heyecan verici gerekti.
En çok bu komik ya da bu.
Hazırsın biliyor musun?
Bilmiyorum.
Etmeye.
Burada bir sürü eşyalarımız var. Paramız az. Çünkü hepsini harcamış. Evlerimizi göstereyim. Dur bir dakika. Evleri göstereyim. Üst katta zaten bir şey yok. Oturmalık bir şeyler koydum. Ee, ne koyacağımı da şey. Evler böyle. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Zaten bu. <laughs> Böyle şeyler var. Biz bunu tercih ediyoruz. Ben şimdi hesaptan çıkıyorum. Arkadaşlar bir tane video çekmiştim. Laudi falan. O hesap bu. Zenginleşmiş. Azıcık fakir. Azıcık fakir. Şimdi buraya giriyoruz. Ekran siyah olduysa arkadaş arkadaşlar benim telefon galiba şifrelere izin vermiyor. Dur. Hı. Buraya şey yazıyoruz. Ee, laudimsm nokta com. Ee, ben ekrana yazacağım sonra. Buraya Mari Mario Mario sekiz beş. Arkadaşlar yanlış yazmış olabilirim. Şimdi hemen yazayım.
Hiç de kötü gelmiyor. Hayır, kötü değil.
Fırça tıklayalım. Arkadaşlar buraya Laudi var şurada. Bunu yazıyorsunuz. Buraya da şunu yazalım. Mario falan işte. Mari. Mario. Mario sonra sığmadığı için yaptım. Mario ee, sekiz yedi yedi beş beş galiba. Evet arkadaşlar bu oynaya basıyoruz. Hesaba giriş giriş yapıyor.
Bekleyin, sizde olmazsa birisi falan hesaba girmiş. Biraz bekleyin, hesaptan çık çık çıkınca o oynayan kişi siz girebileceksiniz. Sesim gelmiyor arkadaşlar.
Öyle değil mi?
Fena geliyor bazen.
Bu yüzden annem onları ve bir de bir sürü eşyayı
Yine aynı hesaba geçti. Bak girdiğimizde uzaydan geliyor bu. Çok güzel yani. Alamadığımız ödüller varmış. Ne var? Burada bir şey yok. Arkadaşlar. Şimdi
Görünüşe bakılırsa küçük gezimiz verdi.
öbür e, şimdi araçlar araçlardan bunlar var. Şöyle şeyler var.
Malzemede.
İkili bisiklet kaykay boyanmış. Şu pa- çok pahalı bisiklet. Bildiğim bisiklet ve şu boyanmış. Bunlar var arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.